Selamlar gençler. Bugün sizlerle birlikte Livable Roleplay'deyiz. V bir nokta beş sürümünde yanımda sunucunun sahibi Emircan ve U Y K'lar var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Şimdi Emircan, çok sürüm geçti, zaman geçti falan filan derken illaki konsept değişikliği olmuştur. Nedir bunlar?
Evet.
Bize biraz bahset istersen.
Konsept değişikliğimiz ilk başta hard'tı. Sonrasında medium'a geçtik. En son aslında ne hard ne de medium'a geçtik. Kısacası emek veren karşılığını alıyor. Oyuncu para kasarken oyuncuyu köleleştirmiyoruz. Hak ettiği neyse onu alıyor. Bu süreçte de köleleşmiyor. Her mal varlığı için geçerli. Hani silah olsun, araba olsun, mülk olsun. Bunları alırken bir oyuncuyu asla ve asla köleleştirmiyoruz. Ama tabii ki de emek vermesi gerekiyor bir noktada.
Güzel abi. Şimdi ilk başta neyimiz vardı? Telefon değil mi? Ekranımıza geldik. Buradaki her şey çalışıyordu değil mi Emircan? Hani her şey işleyebilir.
Evet, aynen.
Ne var mesela?
Herhangi bir şey çalışmayan bir şey yok. Şimdi ayarlara gelelim. Buradan görüyorsun, ben şu an karanlık temayı seçtiğim için burası böyle gözüküyor. Beyaz tema olsaydı beyaz şekilde gözükecekti bu siyah olanlar. Burada benim karakter adım yer alıyor. Onun altında telefon numaram, rahatsız etmeyin butonu var. Ben bu rahatsız etmeyin butonunu aktifleştirirsem herhangi bir oyuncu beni arayamaz, bana S M S atamaz.
Hmm.
Rahatsız etmeyin modunu kapatırsam beni arayabilir, bana S M S de atabilir. Zil seslerimiz de var. Zil sesi bire basalım mesela. Ondan sonra şu an için dört tane zil sesi var. Sesleri sana geliyor mu bilmiyorum ama.
Duyururuz, sıkıntı yok. Bunları istediğimiz gibi kullanabiliyoruz.
Aynen dört adet zil sesi var. Biri seni aradığında çalacak, etrafa gidecek olan zil sesini ayarlayabiliyorsun. Onun dışında bildirimler var. Mesajlardaki bildirimler, e, kısmını kapatırsan sana herhangi bir şekilde mesaj düşmüyor. Biri sana S M S attı diyelim. Mesaj düşüyor ama bildirimi düşmüyor. Yani şu an mesaj...
Twitter da aynı şekilde o zaman.
Aynen Twitter'da aynı şekilde. Atılan tweetler chatinde gözükmüyor. Eğer bildirimi kapatmışsan.
Bu telefon bu kadar gelişmişken telefonda sesli değil mi yani?
Tabii ki de. Telefon sesli. Konuşma modunu telefona aldığın sürece herhangi bir sorunu olmuyor.
Eyvallah.
Onun dışında buradan banka da var. Ad soyad girip oyuncuya transfer edebiliyorum. Buradaki bankadaki miktarım. Onun dışında Binance diye bir uygulamamız var. Binance'in işte Binance hali. Mevcut Bitcoin adetini görebiliyorsun. Buradan da satış yirmi beş bin liraymış. Alış, e, pardon, satış yirmi bin, alış yirmi beş binmiş. Buradan da alıp satış yapabiliyoruz.
Bunları da artık kendiniz ayarlarsınız. Vergi olayı var.
Aynen buradan da aynen mülk vergisini de sunucumuzda mülk vergisi var bu arada, araç vergisinin beraberinde. Onun dışında araç vergilerinizi de ödeyebiliyorsunuz sorunsuz bir şekilde.
Sonrasında
Tweet de atabiliyorsunuz buradan tüm sunucuya. Tekrardan tweet atmaya çalışalım. Gördüğün gibi chat kısmında yer alıyor ama bu benim Twitter bildirimlerim kapalı olsaydı chat kısmında bu Twitter bildirimi bana gözükmeyecekti. Herhangi bir şekilde kapalı olan, e, oyuncuya da şey yansımayacaktı chat'teki yazan yazı.
bunun da bilgisini verelim. Bunker'a giriş yaptık. Ee, sen demiştin ki G T A beş Online'daki bunker olayı.
Şimdi
Nedir abi bu?
aynen bildiğin G T A beş Online'daki bunker olayı. Şimdi hemen bunker paneline doğru yönelelim. Gel abi. Gördüğün gibi sağdaki marker'da etkileşim için E kullanıyorsun buradan.
Aynen. Ee, anonim şirketleri olarak girmişiz, güzel.
Aynen öyle.
Üretim maskıda.
Ana sayfa kısmında e, bunker'ına ait bilgiler yer alıyor. Üretilebilen ürünler, araştırma aşamasındakiler, ondan sonra saatlik üretim, üretim durumu askıda. O üretimi dilersen başlatabiliyorsun. Aşırı detay içeriyor bu arada. Yani tıpkı G T A beş bunker'ın aynısı.
Anladım abi.
Herhangi bir ürünün, e, araştırmasını yapabilmen için satın alımlar kısmı var. Gördün mü orayı?
Aynen öyle. Ham maddeler, personel, ekipman.
Satın alımlar, aynen satın alımlar kısmından üçüne de sahip olman gerekiyor. Herhangi bir uyuşturucunun araştırmasını yapabilmen için.
Hmm.
Araştırmasını yapamadığın uyuşturucuları üretime sokamıyorsun. Üretime sokamayınca ne oluyor? Bunker'ın o uyuşturucu üretmiyor. Ama her bunker'da varsayılan olarak kokaini üretime sokabiliyorsun. Şimdi satın alımlardan sen şu an satın almayı denediğin zaman sana ne diyecek? Tahminimce ekipmanların zaten mevcut diyecek. Çünkü biz sana verdik onları.
Aynen öyle.
Araştırma kısmından zaten bahsettik. Dediğim gibi insanlar burada üretmek istediği uyuşturucunun araştırmasını yapmak zorunda. Araştırma başladığı andan itibaren oyunda V I P avantajları da var bunun. Biz zaten bu sisteme tanıttık. YouTube'da yer alıyor olacak bu. Detaylardan şimdilik bahsetmeyelim. Yönetim kısmında da üst kısım, üst kısımda gördüğün gibi tüm uyuşturucular yer alıyor.
Aynen.
Onları seçip, e, üretimi başlat tuşuna basmanın ardından üretimi başlatabiliyorsun. Üretim durumun aktif olarak, e, başlıyor. Sonrasında bunker'ın dediğim gibi, e, artık bunker'ın kaç dakikada bir seçtiğin uyuşturucuyu üretiyorsa bunker'a bir tane gram, işte bir gram esrar düşürüyor, bir gram kokain düşürüyor. Personeli araştırmaya ata yapmadığın sürece herhangi bir araştırma da yapamıyorsun. Diyelim çok biriktirdin. Ürünleri al butonuna basmanın ardından da oradan istediğin uyuşturucu türlerini üstüne çekebiliyorsun.
Kullanıcı adı, şifre.
Polis tabletini tıkladım. Evet, ben de polisteyiz. Şimdi kullanıcı adı I M, şifre de yüz elli beş. İstersen yanlış girmeyi dene. Çıkan hatayı oyuncular bizzat görsün dilersen.
Tamam. Erişim reddedildi diyor.
Tabii.
Tamamdır. İzinli admin vesaire. Aktif mahkum.
Şimdi buradaki izinli pasif admin oyundaki rütbenin adı. Sağındaki zaten karakter adın. İş başındaki polis, oyunda iş başında olan polisler. Aktif arananlar da oyunda aktif aranan oyuncular.
Sağdaki aktif mahkumlar yine aynı şekilde oyunda bulunan mahkumlar. Destek çağrıları da slash destek yapmış İ M üyeleri kaç adetse orada yazıyor. Şimdi sol üstte bir üç çizgimiz var.
Tıkladık.
Şimdi numara sorgulamaya tıkla. Şimdi sana kendi numaramı veriyorum hızlıca. Şimdi bu numarayı sorgula.
İsim, soyisim, yaş, telefon sinyali nerede? Mount Child, yani bulunduğumuz noktanın. Hemen
Aynen öyle. Numara sorgulama bu kadar.
devam edelim.
on bin altı yüz yetmiş dokuz.
Şöyle bir sorgulama yapalım. Yine bir Troas markası, modeli, plakası ve aranma kaydı mevcut. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz.
Aynen, marka modelin falso olduğuna bakma. Aracı Vehlip'ten indirmediğim için öyle. Onun dışında araca ait bir aranma kaydı varsa hangi sebeple o da aynı şekilde tablette yer alıyor olacak. Dilersen bizzat kendi bunker'ını sorgula.
Tıkladım.
Gördüğün gibi mülk burada işaretleniyor. I D'sini yazdığım mülkün, e, sol alttaki haritada direkt görüyorsun.
Şimdi gençler gördüğünüz gibi sorguladık ve şu an bizim bulunduğu bunker'ımız burada işaretleniyor. Bunu polis arkadaşlar bilmiyorsa işaretli halde görebilecekler. Custom karakter olayı değil mi bu arada bu?
Aynen, karakter özelleştirme. Ee, herhangi bir V I P gereksinimi yok. Buradan bunun öncesinde karakter yaratırken ten rengini seçebiliyorsun.
Hmm.
Ten rengi dışındakileri Defacto'dan, yani şu an bulunduğun yerden, onun dışında da berberden değiştirebiliyorsun. Herhangi bir V I P gereksinimi yok. Defacto'daki de I C para almıyor. Berberde saçını boyatınca da I C para almıyor.
Alt giyime geldik. Pantolonumuzu da değiştirebiliyoruz. Şöyle random bir şeyler yapacağım gençler, onu da söyleyeyim. Bu da okey şimdi. Bunu yaptıktan sonra onayla diyorum. Tamam. Şu an yaptığım her neyse o şekilde gördüğünüz gibi. Hadi bunun bir de berber olayına bakalım.
Aynen öyle.
Şimdi berbere girdik. Pizza Steak'in karşısında, onu da söyleyelim.
Aynen.
Şuradan bize bir checkpoint verilmiş zaten. Saç ayarlarına gelelim. Saç rengi bak, gördüğünüz gibi saçımın renkleri değişiyor. İstediğim rengi ayarlayabiliyorum. Hadi bunu da mavi yapalım. Şöyle tekrar geri gelelim. Onayla diyelim. Gördüğünüz gibi sistem sorunsuz bir şekilde çalışıyor.
Şimdi benzinlik burada. İkon dönüyor mu sende?
Dönüyor dönüyor.
Tamam. Şimdi benzinlik sistemi aşırı, yine aşırı aşırı detay içeren bir sistem. Biliyorsun aslında her sunucuda benzinlik sahibi olmak isteyen birçok oyuncu var. Doğru mu?
Aynen. Doğru.
Burada, e, biz bu mantığı direkt değiştiriyoruz. Benim, e, eski S A M projemde olan benzinlik sistemini aktardık buraya. Kodladım. Önceden slash yakıt al yazdığın zaman işte bir tek I G S'den alıyordum. Parası sisteme gidiyordu vesaire.
Aynen.
Şimdi oyuncular benzinlik sahibi olabiliyor. Litre başı fiyatını da ayarlayabiliyor. Depodaki benzin miktarını da ayarlayabiliyor. Benzinliğin adını da ayarlayabiliyor. Yani bir müşteri senin benzinliğinden benzin satın alırsa benzinliğin kasasına para geliyor. Dilersen sen bu benzinliği şimdi slash, e, benzinlik al ile satın al.
Slash benzinlik al dedik.
Tamam.
yüz yirmi beş K'da bunun fiyatı varmış. Hemen bir paramızı da halledelim.
Tabii. Tabii ki de. Buyurun.
O da halloldu. Tamam. Şimdi Benzinlik yardım diye bir... Şimdi...
Şimdi slash benzinlik adı zaten şimdi bizzat yaptım.
Aynen.
Dilersen benzinliğin adını varsayılan benzinlik adında Politan benzinlik yap. Slash benzinlik ad boşluk Politan benzinlik yazabilirsin.
Tamam, bu ayarlandı.
Aynen, litre fiyatını sıfır mı yapacaksın?
Onun ayarını hemen şöyle çekelim bir. Benzinlik fiyat boşluk.
Slash aynen öyle, acımayacaksın. Maksimum ne kadar yapılıyor? yirmi lira. Hemen yirmi lira yap.
Yapıştırdık onu da.
Evet, şimdi biri senden benzin aldığı zaman bir litre için yirmi lira ödeyecek ve senin kasana o kadar para gelecek. Fakat senin deponda benzin yok.
Hmm.
Benzinimiz hazır mı? Kahraman Bey buyurun lütfen. Slash petrol doldur yapın. Bir tane tırcıyla anlaştın diyelim. Sana şimdi depona benzin doldurdu ve senin deponda beş bin litre benzin oldu.
Aynen.
Müşteriler beş bin litreye kadar senin benzinliğinden sorunsuzca slash yakıt al yapabilirler.
Güzel bir sistem baya. Yani sadece yok mekanik olayım, işte şurada şu kadar sahip olayım dalgaları değil. Ekstra olarak benzinlik sahibi de olabiliyorsunuz gençler.
Aynen. Aynen. Oyuncu benzinlik sahibi olabiliyor. Yakınındaki benzinlikleri de slash benzinlik bul komutu ile oyuncular rahatlıkla bulabiliyor. Haritalarında işaretleniyor.
Hmm, okey abi, gayet güzel bir
Ben mesela benzinlik bul yapayım. En solda çıktı.
Aynen öyle.
Referansı biz seninle önceki videomuzda tanıttık ama yine hemen üstünkörü bir bahsedelim hızlıca. Slash referans yazıp boşluk kullanıcı adı yaptığın zaman her seviye atladığında zaten sen kendin referans sistemini kullanmasan bile sen her seviye atladığında bir lira elde ediyorsun. on bir saatte bir zaten bir lira elde ediyorsun. on bir saatte bir seviye atlıyorsun. Bu slash market bakiyene yansıyor senin.
Bunun da bilgisini geçmiş olalım gençler.
Aynen.
Bakiye kazanabilirsiniz.
Ama e, aynen öyle. Bu arada size referans olan birisi varsa, sizin kullanıcı adınıza referans olan birisi varsa, referans olan, size referans olan kişi her seviye atladığında size de ekstradan bir lira kazandırıyor ve on bir saatte bir kişi de, e, seviye atladığında toplamda iki lira kazanıyorsunuz. Slash marketteki X P Boost'a sahipseniz on bir saatte bir seviye atlamak yerine altı saatte bir seviye atlıyorsunuz.
Bunun da ayrıntısını dipnot olarak geçmiş olalım.
Arkadaşlar bu arada Mertopolitan'a özel tam tamına yirmi tane kupon oluşturuyoruz. Hangi kupondan ne kadar çıkacağı sürpriz olsun. Bu arada kupon sistemimiz bambaşka. Slash kupon Mertopolitan değil, size maksimum sekiz haneli bir kupon kodu vereceğiz. Açıklama kısmında yirmi adet. Bunlardan beş K çıkabilir, on K çıkabilir, yirmi K çıkabilir. Bir tane kupon kodunu kullandıktan sonra başka bir oyuncu o kuponu kullanamıyor. Aklınızda bulunsun. Maksat eliniz ayağınız ısınsın, e, V bir beş sürümüne. Bu kadar.
Bunu da söylemiş olalım.
F biri yeniledik. F bire de basabilirsin.
Aa, yeniledim mi abi? Okey, çok iyi.
Aynen. F birde yenilendi.
İyi.
Onun dışında da P K sistemini kaldırdık. Seninle en son tanıttığımız bir P K sistemi vardı. Player Kill.
Aynen.
Ölünce mermi ve silahların gitmesi. Bunu da kaldırdık. Artık öyle bir, e, sistemimiz yok. Gördüğün gibi buradan mal varlıkları, mülkler. Mülklere tıkladıktan sonra tekrardan gelen mülkler yazısına tıkladığın sürece mülklerin listeleniyor. Araçlar dedik.
Araçlara bir daha tıklarsam araçlar yine aynı şekilde.
Orada gözüküyor zaten.
Aynen öyle. F birde bu şekilde.
F beşe basınca modlu araçları kapatabiliyorsunuz.
Aynen, aynen. O zaten ya zaten bilmeyen yoktur diye pek bahsetmedik bundan.
Aynen.
Ee, bunun dışında aynen, aynen.
F yedide de crosshair'imiz var. Onu da söyleyeyim. Bakarken gördüm.
Bunun dışında yirmi altı Aralık iki bin yirmide ilk ve son kez sunucuya wipe atıldı. Wipe atılmasının sebebi oylama sonucu yetmiş altı olumlu otuz üç olumsuz oy almamızdır. Kafamıza göre mal varlığı sıfırlama yapmamız zaten söz konusu olamaz. Günlü, e, her gün iki saatte bir veri tabanı yedeği alıyoruz. Mal varlıklarınıza değer verdiğimizden şüpheniz olmasın. Cesurca oynayabilirsiniz. Her gün iki saatte bir yedek alıyoruz. Yani para kasarken falan emeğim gider mi vesaire düşüncesine kapılmayın. Bunun dışında da V bir beşten itibaren oluşturulan hesaplarda en az bir karakteriniz yetmiş beş seviye olursa İninal üzerinden en az yüz elli lira kazanıyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Bunun dışında da, e, F P S açısından her sunucudan öndeyiz. Bunu bizzat gelip test edebilirsiniz. Özellikle her sunucuda toplu rollerde olan F P S düşüşünü tamamen çözdük. Buyurun deneyin görün. Hani gerçekten çözdüğümüz ortada. Tüm scriptlerimizde client side, yani client taraflı C P U kullanımını, işlemci kullanımını tamamıyla en aza indirgedik. Bu arada e, Mert, belki sen de az çok biliyorsundur bunu. Aralık iki bin yirmiden bu yana sunucumuz günde maksimum beş, on, bazen on beş, bazen beş, bazen de sıfır çekiyor. Aralık iki bin yirmiden beri bunu, e, yapıyor sunucumuz. yedi ay geçti yani. yedi aydan beri sunucumuz halen aktif. Aktif kalmasından ziyade halen daha güncelleme getiriyoruz bu arada. E, bunu zaten görüyorsun az çok.
Tabii.
Sistemlerden anlıyorsunuzdur. üç Ağustos iki bin on dokuzdan beri de aktifiz. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Halen daha yerimizde saymayıp birçok sistem getiriyoruz. Getirmeye de devam ediyoruz. Discord'daki Ar Ge'lere de önem veriyoruz bu arada. Bunun dışında da sunucuda altmış dakikada bir slash parona yazmanıza gerek yok. Gece saatleri rahatlıkla A F K bırakabilirsiniz. Parona yazmadan. Parona yazmadan altmış dakikada bir payday alıyorsunuz bu arada. Referans sisteminin olma sebebi de, e, bazen maddi durumu olmayan kardeşlerimizi düşündük. Halen daha da kaldırmadık bu sistemi bu arada. Birlik desteklerinden zaten hiç hiç bahsetmiyorum. Sunucuda birlik kategorisindeki, e, birlik destekleri kanalına baktığınız zaman birlik desteklerinden rahatlıkla yararlanabiliyorsunuz. Çok zor değil. Yardım aldığınız ve emek verdiğiniz sürece biz zaten size destek oluyoruz. Ondan şüpheniz olmasın. Onun dışında, e, çok ufak bir rica edeceğim.
Nedir abi?
Yani bir, e, oyuncuların düşünmesini istiyorum aslında biraz bu konuda. Yani ben şahsen herhangi bir sunucunun günde sıfır çekip kapatmadığını görmedim. Bunu hatta sana da sormak istiyorum. Dilersen sen de yanıt ver. Sen gördün mü?
Nedir abi? Sor bakalım.
Ya sıfır çekip kapatmayan, üstüne geliştirme yapan bir sunucu gördün mü? Ben şahsen görmedim.
Valla bu konunun üzerine çok araştırma yapmadım açıkçası. Hani kim ne kadar çekiyor, cart cut falan ama genellikle kapanma sebepleri çekmeme olayları olarak dönüyor.
Hı. Aynen. Ya biz dediğim gibi Aralık iki bin yirmiden beri hani maksimum beş çektik. Bazen on beş. Şu anda da zaten ana sunucumuzda oyuncu yok. Ana sunucumuz Aralık iki bin yirmiden beri bakımda değil. Çünkü oynamaya engel olan network trouble sorununu giderdik. Bakım almaya gerek var mı? Yok. Neden? Oynamaya engel bir problem yok çünkü. O yüzden de Aralık iki bin yirmiden beri bakımı almadık. Tabii ki de, e, zamanında çok bakım yaptık bu network trouble yüzünden. D B altyapısı için üç hafta uğraştık. En sonunda oynamaya engel olan sorunları giderdik ve bakımı almamak tercihimiz oldu. Dediğimiz gibi bakımı halen almadık Aralık iki bin yirmiden beri. YouTube kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyin bu arada. Videolarımızı gözlemleyerek üç Ağustos iki bin on dokuzdan bugüne kadar ne kadar geliştiğimizi anlamanız muhtemel. Daha birçok sistem var bu arada. Sistemleri Discord'daki Sistem Showroom kanalından görebilirsiniz. YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hani gerçek bunca emeğe rağmen gelmezseniz de canınız sağ olsun. Diyecek bir şey yok. En azından Discord, Discord'a gelip genel sohbet kanalına bir Allah'ın selamını verseniz bile bizim için yeterli. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Herkese bol şans.